Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yanımda dolar arttığı için Benjamin Franklin'in kız kardeşi ve Benjamin Franklin'in kuzeni, eşi olma be.
Eşiyim belki.
Kuzeni Yaren Alaca ve Sıla Dündar yani kız kardeşim, Yaren benim arkadaşım. Ben de Ahmet Can Dündar, hoş geldiniz. Bugün ucuz orta pahalı çekiyoruz. Yaren gelebildi, artık çekiyoruz. Kaçta uyandın bugün Yaren?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben gece 6'da yattığım için 6'da yatan bir insanın mantıken baktığınızda sabah 8'de uyanması imkansız.
Heh. Ama.
Şimdi ben sana dedim ki bak dedim yarın çekimim var, sen okey dedin.
Haha.
Ama ben sonra sana diyorum ki hani istiyorsan erteleyebiliriz falan filan, sen erteler.
Tamam, ben okey dedim. Ha yani ben ertelemezmişim ama kibarlık mı yapmışım sana? Öyle mi olmuş?
Hayır, ben yaptım kibarlığı.
Arkadaşlar bunların tadına bakarak fiyatlarını tahmin ediyoruz. Bunun ne olduğunu size söylememe gerek yok herhalde. Pizza.
Hadi canım.
Evet.
Nasıl ya?
Bir aydınlanma geldi bana sen onu
Nasıl ya?
Evet, bir anlık bir aydınlanma geldi.
söyleyince, biliyor musun?
Ya sen tiplerinden de tahmin yapılabilir gibi ha Yaren.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buna 2 lira diyorum.
<laughs> Tamam, ben diyorum ki 3 lira.
Hayır, ben buna 2 lira diyorum.
Ben 3 lira diyorum.
Birisine diyorum ki 11, birisine diyorum ki 35 TL.
Tadına bak. Tabii ben tadına bakacağım.
Batandan bakalım, sonra de ki bize bak bunları yiyebilirsiniz. Ben bunları denedim.
Ay de yiyebilirsiniz bu arada. Burada kötü bir şey olmaz.
Ahmet aç gelmiş buraya.
Yemin ederim açım. Söyledim ki umarım dedim ki güzel şeyler sipariş vermişizdir.
Evet aç bu arada.
Ay ben de açım da pizza yemek istemiyorum sabah sabah. Midem yapışık çünkü.
Oradan anlayabilirim ben kaç lira olduğunu.
Bunda bir 15 lira tat var ya.
Ben koklasam sadece bunu ama diğerlerini yiyeceğim.
Sen bilirsin kızım, bilemezsin.
Dişlerimi falan yeni fırçaladım da.
Ya ben bir haftada fırçalamıyorum dişlerimi.
Hmm.
İstediğin bak, ister bak ister bakma tatlarına.
Tamam, ben koklayarak atacağım ve tek tek bileceğim, bak görürsün sen sen görürsün.
Tahmininde yeteneksiz olursun sonra. Tamam, sen koklayarak bak. Hadi bakalım. <laughs>
2 TL.
Ya abi ya. <laughs>
Kokluyorum. 11 TL.
11 TL mi kokuyor bu? Bu kaç TL kokuyor?
Yok, 11 TL bu kokuyor gibi geldi, bakıyorum şimdi.
Bir bak bakalım.
Bir karışıklık oldu orada.
Kaç TL kokuyor?
11 TL kokuyor.
Ben bunun da tadına bakacağım abi.
Bakıyorum.
Ben buna kaç para dedim ya?
Şimdi malzemelerden dolayı bak şimdi bir şunun mantarına bak, bir de şunun mantarına bak. Anladın mı?
Bu daha kaliteli duruyor bu arada.
O daha kalitesiz duruyor. Bu 35 TL diyorum.
Bu daha kalitesiz mi duruyor?
Evet. Baksana. Buradaki mantar bütün bu halleriyle pişmiş, haşlanmış bir şekilde. Bu kesip atmışlar direkt mantarı yani.
Tadına bakacak mısınız bunun? Buna göre böleceğim de ısıracağım yoksa.
Yo, ısırabilirsin.
Tamam, açım kızım, açım. Aç aç, kahvaltı yapmadım.
Başka şeyler de yiyebilirsin.
Ben söylüyorum fiyatlarını arkadaşlar.
11, 35, 2.
Bak ya. <laughs>
35, 35, 11, 3.
Ben biliyorum bu işi.
Bu 35.
Oha, buna mı 35 dedin?
Kızım tadı güzel. Vallahi güzel.
Yok arkadaşlar, bu 11, bu da 36, buna da 4 lira diyorum ben.
Evet abi, fiyatları ne? Hangisi bunun pahalı olan şimdi?
En sağ taraftaki 11 TL, ortadaki 35, 40 TL. En soldaki de 2.
Sen koklayarak bayağı buluyorsun ya ha? Bundan sonra videonun devamına gözün kapalı mı devam etsin acaba?
Ya işte salladık. Evet.
<laughs>
Ben de öyle düşünüyorum çünkü ben böyle giderse oyunu ben kazanıyorum değil mi?
Evet evet.
Bir bant falan alabilir miyiz bana?
Bu turun şu an tek Yaren mi bilmiş oldu? Sen de mi hepsini bildin?
Evet.
Sen buna kaç lira dedin?
Yok ben bilemedim.
Bu turun kazananı Yaren o zaman. Tebrikler, tebrikler Yaren Hanım. Ne kadar geç kalsanız da koklayarak buluyormuş galiba.
Cezamızı kararlaştırdık mı? Cezamız ne olacak?
Söyleyeceğim ama.
Instagram'dan sonuç DM'yi okuyoruz.
Ne yok lan?
Son 3.
Son 3 DM. Geç gelmenin sebebi de acaba ofisinde yolunu koklayarak mı buldun yani?
Hayır ya. Şimdi şöyle. Şimdi sen beni 11'de aradığın zaman içerisinde...
Şöyle ki ben 11'de aramadım, seni 9'da aradım. Kayıtlar var, çıkarttırma bana.
Ben seni ilk telefonda açtığımda diyordum ya kıyafet bakıyorum diye.
Ha, dün akşam konuştuğumuzda mı?
Hayır bugün.
Ha evet evet.
Ben o sıra yatakta uyuyordum. <laughs>
Evet biliyorum biliyorum.
Evet bana öyle de. <laughs>
Diyorum ki kıyafet bakıyorum. Hayır abi yatıyorum, daha yeni uyanmışım.
Ben de burada dedim telefonu kapattıktan sonra dedim ya şerefsizim ki dedim telefonumu şu an açtı. Yemin ederim aha Sıla'ya sor.
<laughs> 7 kere aramadan sonra.
<laughs> O zaman şey yapalım, diğer ürünleri alalım mı?
Evet.
Evet alalım.
Evet.
Ay yine bana böyle tahmin perileri geldi.
Ya bak Yaren yapma, yapma şunu. Bu adam çok belli. Bu direkt pahalı ve
Evet bu Pringles büyük ihtimal. Bakayım hemen.
Pringles.
Hatta bu şeyli, peynirli bir şey.
Tadına bak tadına.
Tadına bakmak istemem. Kokusundan anlarım.
Sen bundan sonra gelecek olanı ne yapacaksın çok merak ediyorum. Bundan sonra gelecek yiyecek.
Bundan sonra gelecek.
Bakalım bilmiyorum.
Bilmiyoruz ki şu sorun orada.
Bu 16 lira. <laughs>
Ya.
<laughs>
Abi sen Pringles'ın fiyatını biliyor diye ben de diyorum bunu 16 lira.
Ama Pringles gerçekten her gün alıyorum eve.
Tamam bu 16 lira evet.
Yemin ederim alıyorum. Sen nereden biliyorsun?
Ben bunun tadına baktım 7.90.
Ruffles değil mi o?
Bilmiyorum.
Tadına baktın 7.90.
7.90. 7 lira 90 kuruş.
Evet, Ruffles ketçaplı.
Nokta atışı yapıyor abim.
Ha ya ben de o zaman
Ama bunun boyutunu nereden biliyorsun ki? Nereden? <laughs> Yani belki küçük yani. Fiyatını nereden biliyorsun?
baktım. Paketlere böyle koymuyorlar kızım.
<laughs>
Yok koyuyorlar. <laughs>
Vallahi koymuyorlar. Yarısı boş oluyor.
Ne alaka?
Küçük paket.
Vallahi yarısı boş oluyor.
Küçükken çok yedim değil mi küçük paketten?
Küçükken ne yapıyordum biliyor musun? İçinde şey oluyor ya.
25 kuruşlarımda alıyordum ben o Lay's'leri.
Evet içinde şey oluyor ya böyle o, taso falan oluyordu biliyor musun? Onları yoklarken hepsini biliyorum.
Evet.
Yarısını kırıyordum çünkü.
<laughs>
Seçerken. Bütün cipsleri kırıyordum. 7.90, 16 lira.
Bu bir iki lira falan sanırım. Koklasana be.
Yiyorum kızım, manyak mısın?
Koklasana şunu.
Yağ bu.
Bir ağır bir patates kokusu yok mu?
Yağ yiyorum şu an ha.
Ya.
Vallahi yağ yiyorum. Abi 7.90, 7.90, 16 lira ve 3 TL.
16'yı ben dedim. Buna 2 TL dedim.
Yok bu 4.
4 TL.
Hı hı. Ya da 3,5. 3,5 diyorum ona.
Vallahi buna 4 lirası olan varsa vermesin.
16.40 civarı bir şeyler.
Bunlar kolay tahminler oldu. Bunlar kolay tahminler oldu. Birazdan gelecek ürünlerde göreceğim ben ikisini.
Bu da 6 lira.
Ha, tatlı kızlar dört yanımda ha.
En soldaki sarı 3 lira.
3.
Ortadaki 16. En sağdaki 8.
7.90, 7.98 değil.
7.90.
7.90.
<laughs> O zaman hepimiz birer tane bilmiş mi oluyoruz?
Evet.
Bu turdan kimse puan almasın şimdi.
Tamam.
Hepsinde markasına göre nokta atışı attık abi hepimiz.
Tamam.
Evet evet.
Çünkü asıl bundan sonra gelecek olanlar bizim için önemli yani birazcık da.
Tamam anlaştık. Ne söyledim başka?
Bilmiyoruz.
Ben söylemedim bu arada.
Ya hadi oradan!
Yemin ederim ki ben söylemedim.
Hadi oradan.
Sevgili arkadaşlarımız hazırladı bizim için.
Evet.
Ne gelecek bilmiyorum yani.
Ne var acaba menümüzde?
Tatlı kızlar dört yanımda. İki yanımda oluyor bu videoda ama olsun da. Evet, evet.
Oo, uzmanlık alalım.
Tamam.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Alalım.
Uzmanlık alanı tatlılar mı senin?
Evet.
Aa, hiçbir şekilde bilemem bu
Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Yandık.
arada.
Şimdi bu.
Sen Sıla'yı o yüzden çok seviyorsun.
Evet.
Evet.
Yani.
Ece nasıl ses çıkardı?
<laughs>
Sıla. İstiyorsa koklasın.
Çünkü niye biliyor musunuz? Ben çok fazla donat yediğim için bunların kokusu böyle yağ ve şey kokuyor ya hani.
Evet, bu şu an rahatsız edici kokuyor bu arada.
Bayatlık kokuyor ya. Heh. İşte bunun kokusu 7,5-10 liralık aralığında olanlardan. Ama belki 15 de olabilir.
O sen bir tek bir fiyat tahmini hakkın var. Buna bir.
15.
Sıla, ben şimdi bunun tadına bakıyorum ama bakalım iki tahminde bulunalım, sıra sıra geçelim yani.
Hı hı, tamam.
Bir dur be kadın be. Bir dur be kadın be.
Bu oyunu ben kazanacağım. <laughs> Ben kazanacağım.
En son Enes'e de ben yakalayacağım diyordu. Diyordu işte.
<laughs> Ama Gazi'ydi orada kız
Benim ayağım sakattı o gün. Evet
Ama
ya.
gaziydim, yürüyemiyordum.
ooo shit, tadı çok güzel.
Tadı çok mu güzel?
Evet.
İnanamam.
Gerçekten çok güzel. Ve çilek aromalı hiçbir şey sevmem normalde.
İnan.
Buyur Sıla'cığım.
Gerçekten ben hiç sevmem bu arada.
Donat sever misin?
Yemin ederim bayılacaksın.
Çilek aromalı sevmem.
Ha.
Ben hiçbir şey sevmem çilek aromalı.
Ben sana bir gün donat yaparım. Bunu 15 lira falan diyorum.
Yok yok yok.
15 lira.
7,5.
Ben de 6 TL diyorum bu arada. Ya ama 6 TL
7,5.
Yok o kadar az olması imkansız.
de olmaz. İstanbul'dayız.
Ya 10-15 arası bir şey olacak, çıkacak büyük ihtimalle.
8,5 TL. Sen söyle, 15 mi dedin?
Ben 10 diyeyim.
10, 7, 8.
Aynen.
Tamam.
Bakalım
Ben 7,5 diyorum.
10, 7,5, 8,5.
hangimizinki yakın. Tamam.
Bunu bu tarafa. Bak bakalım onun tadına. Ulle be.
Profiterol değil mi o?
Evet profiterol.
Karnım doyuyor ya şu an. Aşırı mutluyum ha. Her şey.
Yaren koklamaman gerek, yemen gerekiyor.
Yarın sen daldır onun içine kafanı.
<laughs>
Bak bana tahmin perileri gelince ben böyle tak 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 biliyorum.
Başka bir. Ben şu an bekliyorum. Senin tahminini uzaklardan izleyeceğim bak. Kadrajdan büyük ihtimal şu an netliğim bitti ama uzaktan değil demiştim bir önceki de.
18 TL falan bu.
18 TL. Tamam. Sıra bende.
18 TL falan.
Yiyecek misin?
Yemeyeceğim.
O zaman senin daldırdığın kaşığı devralıyorum şu anda.
Tabii ki de. Çünkü profiteroller, bu sanırım BİM'den alınmış bir profiterol.
Bakacağız şimdi, ben tadına göre kalite kontrol edeceğim.
<laughs> BİM dedikten sonra bir gülme oldu.
Kaç TL diyorsun Sıla?
Demek ki bu BİM'den alınmış bir şey.
18 dedin değil mi?
Evet, 18-15 arası bir şey.
12.
Aşkım dolar 14 lira oldu.
10 lira bu ya. 10 lira ya bu. Bunun tadı 10 lira. Bunun fiyatını öğrenebilir miyiz? Karıştıracağız yoksa.
11.
11.
11.
Sen 10
Kazandım.
Ayda en yakın o.
demiştin, Yaren kazandı bunu. 1. Bir dakika dur bakalım, bir devamı var. Kaç dedim buna?
15 falan dedim.
Ben 11 dedim.
Ben 10 TL dedim. Bunun fiyatını.
16.
<laughs>
Ayda. <laughs>
Bu kız yemek konusunda iyi galiba.
Bak koklayarak yapıyorum bu sporu, anladınız mı arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar.
Şimdi bunu kilosu olarak değil mi?
Hı?
Kilo olarak mı
Bilmemiz lazım kilo olarak.
Yani kilosunun fiyatını tahmin edeceğiz.
yapacağız bunu?
Ama ben kendi baklava almadım ki nereden bilebilirim?
Ben de.
<laughs>
Bu arada ben de en son 2 sene önce falan aldım. Evet ya, bize böyle sabit bir ortalama baklava fiyatı mesela 30 ila 40 TL arası oluyor gibi bir şey söyleyebilir misiniz?
Yani
Biliyor musunuz?
Ben geçenlerde 6 dilim falan filan aldım diyeyim.
6 dilimi beynimden mi tartayım Osman?
şöyle bir altı dilim mi?
60 liraya falan mı? 60 TL falan.
Bu 55 lira bunun kilosu.
<laughs>
Bildi deme, kesin bildi ya. Ben 45 diyorum.
Bunun üstünde fıstık da var, tadı da güzel, süt de var abi.
Sıla.
45.
Sen kaç dedin?
35.
Değiştirme. Ha. 35, 45, 55. Bu ne kadar?
<laughs> Ya abi yeter
38.
Abi sen nasıl biliyorsun ya?
ya.
Teşekkür ederim. Ben bu sporu biliyorum abicim, tamam mı? Şimdi şöyle bir şey. Önceden ben çok fazla yemek yediğim için zaman sonra her şeyi koklayarak yediğim için falan filan oldum.
Gerçekten koklayarak iki turun şeyini bildi, fiyatlarını tadına bakmadan hala koklayarak biliyor.
Evet.
İnanılmaz gerçekten.
Helal olsun.
Masaya gelene kadar Süt Nuriye'yi insan sanıyordu, insan.
Ne alaka ya, ne alaka? Ay gömüyor çocuk beni ya.
Ne alaka, ne alaka?
Aa.
<laughs> Sütlü Nuriye nasıl insan sanıyordu yani?
Uyduruyor bir yerlerinde.
<laughs> Süte bandırılmış Nuriye abi işte böyle şeyler.
Aynen kardeşim, aynen.
Ben de küçükken Eminem var ya.
Kim?
Hı hı.
Eminem, bu rapçi olan.
Eminem. Evet.
Hı hı.
Onu...
Onu da Türk sanıyordum mesela.
Sivaslı Eminem.
Ha, aynen.
Kangal.
Arkadaşlar ilk tatmak isteyen kokla, onu da kokla anasını satayım. Kokla.
Yaren tadar mısın artık?
Yani
Karamelli Nescafe falan mı bu? Nescafe mi peki?
Ben bilmiyorum. Bana
Hayır soramazsın ama.
abi istersen tadına baksın, istersen koklasın abi, değil mi?
Karamelli Nescafe şu anda
Soramaz.
Ha kola kola.
3 lira falan olması lazım.
Beni koklar mısın? Ben kaç TL kokuyorum? Bir koklar mı?
Sen mi?
Evet.
Evet.
5 para <laughs> falan diyormuşum. Hayır hayır, şaka yaptım. <laughs> Hayır sana. Şaka yaptım.
Ne mi var?
<laughs> 5 2
Bu var ya Mahmut bu. <laughs> Mahmut'u biliyoruz mu? Kaçak Nescafe.
<laughs>
Yemin ederim Mahmut bu. Herkes bilmez ha Mahmut'u.
Bu evet bu arada karamelli ya.
Alperen Mahmut'u biliyor musun kaçak Nescafe? Mahmut.
Evet evet biliyorum ben.
Dur.
Bu karamelli tamam mı?
5 3 8.
Buraya bu babaannemin bana verdiği bayramda kahveli şeker kokuyor.
Evet evet ona benziyor.
Evet evet evet.
Evet evet.
Onda da karamel var.
Bu normal işte, normal Nescafe bu.
Arkadaşlar karıştıracaksınız. Buna sen kaç TL dedin? 5 TL dedin.
5 3 8. 5 3 8.
Hayır bu 2,5, 3 3 bu 3. 3 bu 3 bu.
2 lira bu. Bu ne kadar? Nasıl sen şimdi nasıl tahmin edeceksin? Ha, karıştı Nescafe'lerin hepsi. Hadi bakalım.
Soğuk olan, soğuk olan.
Soğuk alan ne kadar?
Evet.
3.
Ben 2 lira dedim, Sıla 3 lira dedi, Yaren 5 lira dedi.
4.
Gitme bu videodan be!
Tamam bak biz kazanıyoruz, sen bir puan alamıyorsun.
Hayır abi, Yaren kazandı. Sen de kaybettin benimle beraber.
3 dedim abi, ne var yani 4'ün bir altı, Allah Allah.
Aa evet doğru.
Tamam, ikimiz kazandık o zaman.
Doğru.
Çek Sloş. Buna 3 dedim.
Tatlı kızlar dört yanıma dedim videoya başlarken ağzıma sıçıyorlar.
Acaba?
Bu bildiğimiz Nescafe.
Evet evet.
1.25 bir dakika.
<laughs>
Dolar arttı ama unutma.
Sade Nescafe, sadesi daha ucuz. İkisi bir arada 1,5 TL. Doğru. Bak onu ne aldım nasıl tahmin çok iyi.
Aa.
Tek attı.
Tamam.
Bu ne kadar?
Ya bunun ne olduğunu çözemiyorum ben.
Abi tadına baksanıza, bu yemek videosu arkadaşlar, ağzınızı kullanmanız gerekiyor.
Tamam, ben çözdüm. Çikolatalı bir şey.
Ben bakacağım tadına.
Onu ben de anladım.
<laughs>
Bu sadece çikolata yok, süt de var.
Hadi ya.
Niye ben bunlara ipucu verdim ki?
O zaman bir 15 lirası var. <laughs>
Bu 10 lira ya.
Yok be.
Ne kadar?
27. Oo.
Ne?
Ben demiştim.
Videoya ben buna devam etmek istiyorum.
<laughs>
Siz ikiniz birer tane bildiniz, ben bir tane bildim.
Yo, ben aldım. Biz ikimiz aldık, sen de bir tane aldın.
Ha evet
Aynen.
O zaman nötr geçiyoruz bu turu.
evet.
Şu an hala sen öndesin.
Evet.
Ben ikinciyim, sen yeniliyorsun kardeşim.
Kesin şu an brownie falan geliyor.
Nereden anladın? Sesinden mi anladın?
Kokladı ve havayı. <laughs>
Kur'an çarpsın, Kur'an çarpsın sesinden anladım.
Brownie'nin sesini mi duydun? Sen Brownie'nin sesini biliyor musun? Aynen. Bir kek. Gerçi o da keke girmez ki brownie'ye. Çikolata keke mi girer?
Şimdi
Onu bir açsana. Nasıl bir şey o?
Allah için bunu da koklarsanız ben bileklerimi keserim. Bunun herkes tadına baksın.
ben koklayacağım bu arada.
Kim arıyor acaba beni ya? Şu an çok videoda açasım var ya.
Açma açma.
Titriyorum ama aşağıdan.
Onu bir...
Şimdi bunun 13 lirası falan var. Tamam mı? Bu Antep fıstıklı.
Ben anlamak için bölmek istiyorum.
Al aşkım.
Antep fıstıklı mı?
Evet.
Öyle mi? Nereden anladın?
Dur, önce onu Dur, önce bunu tahmin edelim.
Görmüyor musun? Kör müsün? Antep fıstıklı değil sanırım. Sade, pardon.
Değil değil, sade bu.
Bu
Antep fıstıklı, Antep fıstıklı, Antep fıstıklı.
Kör müsün? <laughs>
Antep fıstıklı güzel.
nasıl ya?
Bakacaksan bak tadına.
Bakamam.
Antep fıstıklı.
Emin misin? Tamam o zaman ben buna 15 diyorum.
Evet. Sen?
Ben buna 9 diyorum.
Ben buna 5 lira diyorum. Ne kadar bu? Yes! Antep fıstıklı değildi.
Bitter ya.
Seni kandırdım tadına. <laughs> Tadına bakman gerekiyordu. Antep fıstıklı değildi.
Ne kadar mutlu oldu. Ay bilseydim bu kadar mutlu olacağımı baştan kaybederdim. Manyak, söylesene.
Bu fıstıklı bu.
Sen beni üzmeye mi geldin bu videoya?
Yok, Antep fıstıklı bu.
Hı?
Bitter sever misin?
Severim.
Hiç sevmem, hiç sevmem.
Ye o zaman. Ben de sevmem bu arada.
Dur buna bir bakalım. Şu an bunu ben bildim değil mi? Evet.
Evet, aferin.
Evet evet sen bildin.
Bu neymiş?
Bu Antep fıstıklı.
Abi bunun üstünde bir kere at resmi var.
Hı hı.
Bunun yani böyle içerisinde 200 tane şeker olan bir şekerciden alan var.
20 diyorum. Hatta 18 diyorum buna.
Dur buna bakıyoruz kız, buna bakıyoruz.
Tamam ben buna 18 diyorum.
Sen buna kaç dedin?
Buna mı? Ben buna 10 dedim.
Bu 1 lira abi, 2 lira falan.
Ne ala?
3 lira diyeyim. Bir dakika, bir dakika.
1 lira ne abi? Nerede yaşıyoruz biz?
Bunun içindeki tat ne ya?
Çok kötü bence.
Hayır hayır. Alkollü mü? Mümkün mü?
Ha, aynen. <laughs>
Kızım var ya alkollü çikolatalar.
Yani bence sanmam.
Yok be, değildir.
Mümkün mü öyle bir şey?
Ya video sonu uçarsın yerlere böyle.
Hmm.
Abi ne o zaman, naneli mi? Naneli.
Nane.
Evet, naneli çikolata hayatımda ilk defa yiyorum.
He.
O zaman bu 8 lira diyorum ben ya. Sen?
Ben 10 diyorum. 10. 25.
Sen kaç demiştin?
Ben 15 dedim.
Abi her şeyi bu kız biliyor. Ben artık her şeyi yukarıdan açacağım abi.
Bu? Buna dur aynen.
Bir dakika söyleme, daha bilmedik. Heh.
Sen bunu şey yaptın mı? Ben fiyatımı ver.
Ben bir şey yapmadım daha ona.
Bu Antep fıstıklı mı? Harbiden Antep fıstıklı. Ve
Gittim abi.
Ben 18 dedim.
büyük.
19 diyorum.
19. Sen 18, ben 17 lira diyorum.
18.
Ya yeter ya.
Kim bildi acaba?
Bir türlü bilemiyorum.
Sen ne dedin?
17 dedim. Yani hepinizden düşük.
Aa, iyi güzel.
Evet yani ben aldım. Ben 2 oldum. Aa, 2-2 olduk şu an.
Hayır ben yine öndeyim senden bir tane.
Hayır, o öne sen 2 oldun. Sen 2 olmadın, sen 1 oldun.
O da 2. 2 oldum. Şeyi de ben aldım. Bir tanesini de ben aldım.
Tamam ben 4'teyim o zaman. Ben 4'teyim.
Evet o 4, sen 2, ben 1'im.
Kızım 4 tane ürün geldi. Sen nasıl 4 de olabilirsin? 2 tanesini ben bildim.
Dördünü de bildim ki.
Hayır canımın içi şey. Bitti mi ürünler? Aa Sıla kaybetti.
Bitti mi ürün?
<laughs>
Alın okuyun ya.
Sıla'nın sonraki DM'sini okuyacağız.
Aa. Ya ben niye kaybettim ya?
Kaybetmedin. Beni kazandın. Sarılma kazandın.
Ben gideyim abi.
<laughs>
Video benim bu arada.
Çatlıyor arkada.
Çatlıyor mu? Ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şey yapmıyorum. Alperen'le muhabbet ediyorduk.
Evet tamam o zaman.
Kıskananlar orada mı diye gülüyorsun?
<laughs> O ses gerçekten tam aynısını yapıyorum ama yapmayacağım.
Bu arada arkadaşlar Yaren'le beraber videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın ve aşağıdan Yaren'in kanalına da ne olmayı unutmasın?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Alın arkadaşlar, DM kutum sizin olsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oluyor abi?
Bir dakika. Like atanlar için sessizlik yapıyoruz şu an.
He.
He tamam.
5'e kadar say. Bastı, bastı, bastı.
Tamam.
Benim kanalıma da Ahmet ve Sıla ile video gelmesini istiyorsanız yorumlara bunu belirtebilirsiniz.
Evet, evet.
Şimdi DM'lerini aç bakalım.
Buyurun.
Son 3 istek kutusunu okuyoruz.
Ekran kaydını al.
İstekleri mi?
Ekran kaydını aç, evet.
Bence istek değil de.
Abiciğim mesela hiçbir şey yok bak, görüyorsunuz yani.
Hayır bebeğim, sen ekran kaydını aç, ben gireceğim tehlikeli yerlere.
Tamam o zaman
Hayır, ilk üç dedik.
Tamam, ilk 3.
Instagram'ını bir dakikalığına biz kontrol edelim mi?
Hayır, ilk üç dedik.
Ama başta bunu koymadık, başta bunu koymadık.
Tamam, şöyle bir şeyle değiştirelim. Sen kronometreyi sen şey yapacaksın. 1 dakika 59 saniye. Kontrol edeceğiz sadece.
Ama benim korkacak bir şeyim yok be.
Hayır, 59 saniyede ne yapabiliriz ki?
Aa, alın alın sizin olsun.
Değil mi? Bak.
Ama ilk başta öyle bir şey anlaşmadık biz.
Bak 59 saniye.
Instagram kontrol story falan atabiliriz ama bak.
Aynen.